It's flying itself. Its processor can react 100 times faster than a human. Just like any mobile device these days, it has cameras and sensors. It does facial recognition. Inside here is 3 grams of shaped explosive. This is how it works. That little bang is enough to penetrate the skull and destroy the contents.
Mom! Mom! Can you hear me? Oliver.
I can hear it. I can hear it.
It's close.
Authorities are still struggling to make sense of an attack on university campuses worldwide, which targeted some students and not others.
Who could have done this?
Kim yapabilir bunu? Herkes yapabilir, değil mi? Ne kadar... Aslında böyle bir olay oldu mu? Olmadı. Ama otonom silahların özellikle tehditini, insanlık üzerindeki ve ülkelerdeki tehditini ortaya koymak adına, o farkındalığı yaratmak adına yapılan bir film çekimi diyelim. Bunun benzerini yaşıyor muyuz? Aslında yaşıyoruz. Yani burada görmüş olduğunuz sahneler aslında otonom silahlar. Yani kendi kendine gidip evet Mesut olduğunu karar verdim ve seni öldürmem gerekiyor, öldüreceğim diyen bir takım işte robotlar, işte yapay zeka destekli yapılardan bahsediyoruz. Bugün için aslında baksanız İsrail'de de Gazze'de de yapmış oldukları saldırılarda o SİHA'ların hepsi otonom SİHA ve en çok dünyada otonom SİHA'ları kullanan ülkelerin başında yer alıyor İsrail. Ve onun için, çünkü bir yapay zeka için oradaki çocukların öldürülmesi, kadınların, sivillerin öldürülmesinin hiçbir anlamı yok. Onun için ona öğretilmiş bir konu, karar verdiği tek konu oradaki canlıların olması, insanın olması ve onları yok ettiği noktalar. Şimdi olay bu noktaya geldi. Ben size bugün otonom silahlardan, şundan bundan bahsetmeyeceğim. Aslında yapay zeka ve suçtan bahsedeceğim. Güvenlik konusunun aslında o piramidin en üst noktasındaki suç kavramı vardır ya işte. Yani suç kavramı, birazdan da bahsedeceğiz, sadece insan davranışı olan bir kavramdır. Yani insan, yani yeryüzünde yaşayan insanlara ait olan bir kavramdır. Hukukta Ceza kanunlarıyla belirlenir. Ceza kanunuyla belirlenmemiş hiçbir davranış suç olarak geçmez. O yüzden de ülkelere göre de bazı her ne kadar evrensel suçlar olsa da, davranışlar olsa da bazı ülkelerde suç sayılan konular bazı ülkelerde suç sayılmayabilir. Şimdi bu açıdan baktığımızda, bu arada bugün tabii ki burada aranızda hani bir şirketin kurucusu olarak yer almıyorum. Bir suç araştırmaları uzmanıyım. Geçmiş mesleğim, emekli bir emniyet müdürüyüm. Ama 20 yıl oldu emekli olalı bu arada. Ama o zamandan beri daha çok ağırlıklı olarak suçlar, dünyadaki suç çeşitleri, özellikle teknoloji suçları ve siber suçlarla ilgili bir sürü çalışmalar yapıyorum. Geçmişteki ilk mesleğe başladığım 87 yıllarındaki ve bir 10 sene kadar hayatım sadece cinayetleri çözmekle geçmişti İstanbul'da. Cinayet bürosu dedektifiydim. Ama o fiziksel suç, cinayet suçunun kavramı bir insanın suçu işlerken oluşturduğu o algoritmayı öğrenmek, ondan sonraki benim hayatımda yapay zeka suçlarıyla ilgili olarak da teknoloji suçları, internet suçları, her neyse adına ne diyorsak her türlü suçun algoritmasını daha kolay kavramamı sağladım. Bu nedenle hani bahsederken bir tek efendim cinayetler falan olarak düşünmeyin. Bütün suçları gözünüzün önüne getirmenizi beklerim. İşte yapay zeka çok konuştuğumuz bir kavram. Tabii yapay zeka bugün ortaya çıkmış değil. 1950'lerde McDonald's işte matematikçi, onunla beraber ilk etapta ortaya çıktı. Tabii internet sonrasında datanın yükselmesi, şusu busu falan derken yani bu olayları anlatmayacağım ama bir şekilde yapay zeka kavramını biz son 10 yıldır hayatımızda çok daha fazla hissettiğimizi söyleyebilirim. Yapay zeka dediğimiz kavramı daha çok böyle kurumsal yerlerde kullanırken şu anda bireysel olarak hepimizin artık telefonlarında ChatGPT'si var, şusu var, busu var. O kavram artık hayatımıza çok güzel yerleşti. Çok da güzel hype haline de getirdik ama uzun süreli bir hype olacağı benziyor bu. Yapay zekanın temelinde tekniğini bilin ya da bilmeyin, tek bir şey vardır. Aslında insanı taklit eder. İnsan zekasını taklit eder. İnsanın duygularını değil bakın. İnsanın zekasını taklit eder. Çünkü ona öğrenmeyi öğrettik. Ona derken lütfen yanlış anlamayın. Biraz sonra da oralara geleceğim. Dünyada iki tane kişilik vardır hukuken. Yasalara göre de bir gerçek kişilik, bir tüzel kişilik. Şimdi yeni bir kavram geldi hayatımıza. Tartışılan, çok sık bir şekilde tartışılan e-kişilik, yani elektronik kişilik. Bu bugün için hukuk tarafından tartışılıyor dünyada. Bir gün gerçekleştiğinde robotlara da aynı şekilde kişilik verilmesi, kişilik hakkı, sorumlulukları verilmesi gibi konularda karşımıza çıkacaktır ki bugün için baktığınızda her ne kadar magazinsel olsa da aynı Dubai'nin işte bir robota pasaport vermesi, vatandaşlık vermesi gibi ya da Suudi Arabistan'ın vatandaşlık vermesi, Japonya'da bir kişinin yapay zeka ile resmi olarak evlenmesi gibi.
Yani bunun gibi kavramları bugün magazin olarak duyuyoruz ama ileride e-kişilik kavramlarıyla bu karşımıza çıkacak. Şimdi eğer biz yapay zekaya biz öğrettiysek, o algoritmaları tasarladık, hepsi aslında matematiksel bir işlemdi bunların. Ama bu o kadarla kalmadı tabii ki. O algoritmaları tasarladık, o algoritmalara kimler öğretti? Şu anda burada oturan sizler öğrettiniz. Yani yaklaşık olarak dünyada 2,5 milyar insan her dakika 7 gün 24 saat yapay zekayı eğitiyoruz. Yıllardan beri, uzun yıllardan beri. Cep telefonunuz varsa, bilgisayarınız varsa, sokakta herhangi bir şekilde bir interaction'ınız oluyorsa, kameralar sizi çekiyorsa, siz yapay zekayı eğitiyorsunuz. Yaptığımız bütün, bilerek ya da bilmeyerek. Düşünebiliyor musunuz? Öyle bir öğrenci var. Bu öğrencinin 2,5 milyar öğretmeni var. 7/24 ona nasıl davranacağını öğrettiğini bilen. Bir kısmı güzel şeyleri öğretiyor. Ama bir kısmı da insanların herkesi iyi değil. Ya da bir insan olarak iyi tarafımız var, kötü tarafımız var. Doğal olarak insan davranışlarını öğretiyoruz. O da yapay zekada insan davranışlarını taklit ediyor. Peki suç kavramı ne? Çünkü sizi orada buluşturmak istiyorum. Dedim ki bir insan davranışıdır suç. İlk başta söylediğim gibi kanunlar tarafından bir insan davranışının suç olarak tanımlanması gerekir. Doğal olarak da bunu yapan kişi bunun farkındalığındadır, bunun suç olduğunu bilir ve yaptığı zaman da karşılığında bunun yaptırımını görecektir. Şimdi yine dünyadaki tartışmalarda 3 tane faktör belirlenmiş. Bunlar her bir yapay zekanın suç işleyebilmesi için gerekli olan 3 tane faktörden bahsediliyor. Aynı suçta insanda olduğu gibi. Özerklik, farkındalık ve suç kastı. Hukukta buna biraz şey de derler, maddi ve manevi unsur olarak da belirtirler bunu. Bunlardan bir tanesi olmadığı zaman aslında suç, o davranış suç haline dönüşmüyor. Yani işte akıl hastaları yapmış olduğu işin farkında değildir. Farkında olmadığı için de onun suç olduğunu bilemez, yapmıştır. Bundan dolayı ceza almazlar. İşte tedavi edilirler gibi. Ya da ben sizi öldürmek istiyorumdur ama eylemini yerine getirmemişimdir. Sadece istiyorumdur. Suç oldu mu? Olmadı. Sadece manevi unsuru yerine getirilmiş oldu. Peki bakalım o zaman buna göre yapay zekayı bu açıdan baktığımızda tartışırsak, yani bu üç başlıkta tartışırsak yapay zeka suç işleyebilir mi? Şimdi çünkü argümanlar içerisinde bir kısım insanlar ki ben de o kişilerden birisiyim. Hani dünya tartışan, evet yapay zeka bir gün suç işleyecek dediğimiz klasik anlamdaki suçları işleyecek. Bugün var olan hepimizin bildiği suçların faillerinden birisi olacak Tezini savunanlardanım. Onu belirteyim. Şimdi AI sistemleri giderek daha otonom hale geliyor. Ya bu otonom haline gelmesi, ya bakın yani çok teknik tabir olabilir ama otonom şu demek. Bir şey öğretmişsiniz, o öğrettiğiniz yapıya göre gidiyor, buna karar veriyor. Yani sizin adınıza karar veriyor. Sizin adınıza bir eylem yapmaya karar veriyor. Makinaları çalıştırsın, sizin adınıza orada bir vidası düştüyse alsın, onu yerine koysun, bilmem ne yapsın. Her neyse yani normal hayatın içerisinde bunları yapmış olmasının bir sıkıntısı yok değil mi? Ama suç işlerken de karar verdiğinde ya da bir savaş sırasında karar verdi. Az önce İsrail örneğini verdiğim gibi. Onun bir duygusu yok çünkü. Yani gittiği zaman gidecek, oradaki insan görünümde olan her şeyi yok edecek. Kadın, erkek, çocuk, yaşlı, sivil, onun hiçbir şey fark etmiyor. Otonom hale gelmiş olması aslında bir anlamda ben kendim karar vereceğim, aynı bir insan gibi böyle bir süreci olduğunu gösteriyor. Diğer tarafta ne? AI sistemleri için farkındalık olması gerekiyor ya, yapmış olduğu hareketin de ne olduğunu fark edebilmeli. AI sistemleri çevrenin farkında olabilir. Valla etrafımızda milyonlarca artık kamera ve sensör var. Sadece bundan bahsetmeyin. Bir insan olarak üzerinizde kaç tane sensör taşıyorsunuz biliyor musunuz? Yani şu anda normal sokaktaki ya da herhangi bir şey birimiz ortalama şu anda 30-35 tane falan sensör taşıyoruz. En teknolojisiz halimizle cep telefonunda 30 tane var. Bunların her biri sürekli olarak veri gönderiyor. İşte ısı algılıyor, bilmem uzaklığı ölçüyor, gyroskopu veri ölçüyor, bilmem ne yapıyor. Saatiniz var eğer elektronik saatse onda da var 15-20 tane sensör. Sizden sıcaklık <laughs> alıyor, bilmem hareketinizi alıyor. Kulaklıklar var, onda 5-6 tane sensör var. Bakın dünyada şu anda sensörlerin sayısı kaç? Geçen yıl itibariyle 1 trilyon civarında sensörden sürekli olarak veri geliyor. Bir uçak uçarken 4000 civarında sensörden veri alır. Bir saatlik Ankara-İstanbul arası uçuşta 3 terabayt mı 5 terabayt mı o civarlarda bir veri toplar. Bir uçuştan bahsediyorum. Şimdi 1 trilyon sensörün sürekli olarak veri aldığını ve topladığını düşünün. Yine çok çarpıcı bir örnek vermek istiyorum. Belki de medyada, işte internette falan filan görmüşsünüzdür ama kesin duymuşsunuzdur. Çin'in kullanmış olduğu Skynet. Dünyadaki en büyük, hani bizim kendi tabirimizle konuşalım, MOBESE sistemidir. Onun çok çok daha ötesindedir. Bakın İstanbul'da toplasanız 20 bin taneden fazla kamera yoktur. Sokaklara bakan, insanlara falan filan bakan. Bu Londra'da 400 bin civarındadır. Çin'deki sadece Skynet'e bağlı bugün için 100 milyon kamera var. 100 milyon.
Bu 100 milyon kamerayla 2030'larda 1 milyar kamera olması bekleniyor. Skynet'e bağlı. Şimdi dava 10 milyar kamera da bağlayabilirsiniz. Dava o değil arkadaşlar. Dava benim o 100 milyon kameradan 24 saat boyunca veri akıyor. Nasıl devasa bir yapı ve karar mekanizması ve analiz sistemidir ki orada bir çocuk Pekin'de kaybolduğu zaman 4 yaşında, 10 yaşında, 12 yaşında birisi kaybolduğu zaman maksimum 12 dakika içerisinde nerede olduğunu buluyorlar. Ama bu güzel bir şey. Fakat kötü bir tarafı var. Sokakta Çin'de yürürken giderken küfrettiniz. Arkadaşınıza Çinli birisi küfretti. Ettiği anda sosyal kredi notunuz düşüyor. Aynı Black Mirror'da olduğu gibi. Black Mirror'da vardı ya bu. Şu anda tam olarak uygulanıyor. Efendim bunun puanlarınız mı düştü? Düştükten sonra işte niye küfrettin, ötekisini ittin, işte okulda hırgür çıkardın, düştün. O hafta sonu uçak bileti alamıyorsun, ekmek alamıyorsun, bilmem ne alamıyorsun. Hemen seni otomatikman sistemlerden düşürüyorlar. Cezalandırıyor sistem. Sosyal kredi sistemi. Şimdi hani, ama bunu yaparken birileri oturup makinenin başında buna karar vermiyor. Nasıl karar versin zaten? 1,5 milyarlı insan kararı, 1,5 milyar tane daha insana ihtiyaç vardır değil mi? Oradaki bütün yapı otonom olarak sağlanıyor. Eğer kredi notunuz düştüyse, evet sizin bu hafta hafta sonu tatil var, akrabalarınızı ziyarete gideceksiniz öteki eyalete, gitmenize müsaade etmiyor. Bütün hava yollarından şeylerinizi kara listeye alıyor. Bir ay boyunca gidemiyorsunuz. Şimdi bu hikayelere baktığınızda aslında ne yapıyor? Çevredeki yaptığınız her hareketi fark edebiliyor demek ki. Suç kastı geliştirebiliyor mu? Evet, geliştiriyor. Ukrayna-Rusya savaşı sırasında halen sebebi bilinmez. Deepfake algoritmaları insanların bu kadar konuşması etmesinden mi etkilendi neyse sosyal medyadaki Putin'le Zelenski arasındaki sosyal medya açıklamalarının deepfake uygulamalarını yaptık. Olayları karıştırmak adına. Bir de bu argümanın diğer tarafı var. Yani AI suçmuş işleyemez. Çünkü böyle bir niyeti olma şansı yoktur. İnsanlar yaratmış olduğu bilgisayardan ibarettir. Fişini çekersin olur biter. Bir argüman bu. Öyle bir özgür iradeleri de yoktur. Yani insan gibi insan şu anda kafasına karar verir. Ben seni öldüreceğim ya da şuraya gideceğim, çalacağım, şu dolandırıcılığı yapacağım gibi bir hareketi direkt olarak bir özgür iradenle yapıyor. Ama onların böyle bir özgür iradesi yoktur. En büyük sav bunlardan ileri geliyor. Geçen sene Amerika Hava Kuvvetleri geçen sene Haziran ayındaydı. Çok enteresan bir konudur bu. Hani en azından bizim dünyamız için enteresan bir konudur. Full otonom çalışan ilk SİHA'larını ürettiler ve teste tabi tuttular Haziran ayında. Bu gazetelerde şurada burada bir hayli de yer aldı daha sonrasında. Buradaki SİHA'ya ilk test uçuşunda işte bir A noktasına gidip oradaki yeri bombalaması, daha sonra da tekrar geri gelmesi komutu verildi operatörü tarafından. Yola çıktı, her zaman gibi yolda giderken o sırada operatör dedi ki şey iptal oldu, görev iptal oldu, geri dön. Ne yaptı biliyor musunuz? Onu iptal ettirdiği için geldi operatörünü öldürdü. Bir anda herkes şok. Dedi ki nasıl olur? Ha, demek ki biz algoritmaları yanlış yaptık. Hadi tekrar düzeltildi. Dediler ki ona öğrettiler ki operatörünü öldürmeyeceksin. Tekrar her şey hazırlandı. Yine teste tabi tuttular. O testin içerisinde yine SİHA havalandı. Yolda giderken operatör bu sefer dedi ki geri gel. Aynen geldi, operatörünü öldürmedi. Ne yaptı biliyor musunuz? Operatörle arasındaki baz istasyonunu uçurdu havaya. Tekrar gitti, o hedefi vurdu. Çünkü operatörünü, tamam operatörünü öldürmemişti. Ona öğretildiği gibi. Ama gitti, arasındaki ilişkiyi yok etti. Onu tekrar geri çevirmesin diye. Ve o hedefi yine gitti, imha etti. Şimdi bunun üzerine tabii işte o zaman çıkan gazetedeki haberler, bu proje durduruldu. Şu anda hangi aşamada bilmiyorum ama o bana çok enteresan gelmişti gerçekten de. Sonuç. Tabii ki bugün için baktığımızda AI'ın, yapay zekanın suç işleyebileceğine dair net bir hukuk, yani bilimsel deliller yok. Yani daha doğrusu bunu destekleyen kesin kanıtlar yok. Bir konuya çünkü suç diyebilmemiz için hala dediğim gibi elektronik kişilik tanımlanması lazım kanunlarca ve bunun davranışında suç olarak gözükmesi lazım. Ama bunun çok sıkça dünyada tartışıldığını da size ifade etmek isterim. Diğer bir konu da daha süreç içerisinde bunlar tartışıldıkça sadece akademik çevrelerde değil, siyasi platformlarda, değişik dünyalarda tartışıldıkça da ki otonom silahlar çok tartışılıyor. Birleşmiş Milletler bu konuyla ilgili ciddi anlamda yaptırımlar yapmaya çalışıyor falan ama benim kişisel kanaatim maalesef bu konuda insanlık olarak çok geç kaldık. Her zamanki gibi. Bakın suç fiziksel dünyamızda biz işte 40 sene 50 sene öncesinde çalışırken de hep derdik. Suçlar bizden her zaman bir adım önde.
Çok güzel, bir adım önde. O bir adımı yakalamaya çalışırsın. Şimdi yapay zeka ile oluşturulan suç kavramlarının herhalde bizden kat fersah fersah öndeler. Bizim hukuk sistemlerimiz, regülasyonlarımız şu anda, bakın bugün bile regülasyonlarda neyi konuşuyoruz? İşte gizlilik, GDPR, o olsun bu olsun falan filan. Ya oraları çok geçtiler arkadaşlar. Bir rakam vereceğim size. Her gün kaç siber saldırı oluyor dünyada biliyor musunuz? Her bir saldırı bir suç olarak gözüküyor, değil mi? Yani suç tanımına girer bugünkü şartlarla. 1,5 milyar, ortalama 1,5 milyar. Her gün 3,5 milyar. Geçen yıl 2 trilyon dolar para çalındı şirketlerden ve ekonomik dünyalarından, kişilerden ve şirketlerden. 2030 yılında bunun 16 trilyon dolar olması bekleniyor. Bu çalınan paranın büyük bir şey, işte paralar çalınıyor, zararlar oluşuyor. Çok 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 önemli birim, belki de hemen hemen birçok şeyin neredeyse hepsi kripto dünyasında. Çünkü orada saklanacak anonim bir dünya buluyorlar kendilerine. O yüzden kriptoya yatırım yapacaklar varsa şimdiden söylüyorum, zaten orası hep artıyor sürekli. Nereden gelir sürekli belli zaten. Şimdi her gün 1,5 milyar saldırıdan bahsediyoruz. Size daha da çarpıcı bir örnek vereyim. Bakın 30 sene öncesinde cinayet sayısı İstanbul'da 600'dü. Her yıl 600 kişi hayatını kaybediyordu, cinayet oluyordu. Şu anda ise yaklaşık 300'lerde falan. Yani 20 milyonluk İstanbul'da 300'lerde falan. Hırsızlık 3000-4000 civarlarındadır. Peki siber suç kaç tane biliyor musunuz İstanbul'da? İstanbul'da 280 bin civarında. Yani diğer en çok yaşanan suçların sayısı 300-500 bin falan filan gözükürken bir anda hayatımıza daha 10 yıl öncesinde ya da 15 yıl öncesine diyelim ki girmiş olan bir siber suç kavramının sayısı 280 binlerde. Ve bunu herhalde %90'ı işte bankalarla ilgili, finansal dünyalarla ilgili dolandıracak suçları olarak karşımıza çıkar. Size az önce vermeyi unuttuğum başka bir detay. Her gün 1,5 milyar şey yapılıyor ya siber saldırı. Bu 1,5 milyar siber saldırının arkadaşlar %92'si AI otonom uygulamaları tarafından yapılıyor. Zaten hani mantığı yok ki başka türlü bir insanın, hackerların şöyle aklınıza şöyle bir şey gelmesin. Hani var ya bir hacker şeyi gözümüzün önünde bir tane hoodie giymiş genç bir oğlan ya da kız fark etmez, oturmuş şakır şakır oralara. Yok öyle bir şey. O var tabii ki ama o olayın sadece bir kısmında. Esas şu anda her gün o botları yöneten, dünyada on binlerce botu yöneten şeyler, AI platformları var. Onlar zaten öğretmişiz onlara. Bunları takır takır yapıyorlar. Her gün 1,5 milyar saldırı yapıyorlar.
Otonom olarak bu şeyin, bankanın ne kadar açığı varsa kendisi buluyor, içeriye yerleşiyor, kalıyor. Herkesin açıklarını görüyor. İşte phishing atarsa phishing atıyor ya da başka yöntemler varsa onları yapıyor. Her gün yüzlerce zero day virüs ya da zararlı yazılımını çıkartıyor, yapıyor. Şimdi bu hikayelere insani davranışlarla karşı çıkmak mümkün mü? Ya siz de aynı silahları kullanacaksınız, aynı yetenekleri kullanacaksınız, yoksa insan olarak da bunu kendimizi korumamız mümkün değil. Sonucumu böyle bağlarken beni çok etkileyen bir dakikalık bir röportajı sizinle paylaşmak istiyorum. İçindeki bazı kelimeler o kadar etkileyici ki insan olarak kendimizin hangi bir tehditte ya da geleceğimizin hangi tehditler altında olabileceğini söyleyen çok enteresan cümleler. Bunu röportajdaki insan Profesör Geoffrey Hinton. Kendisi bugün için, bugün dünyada yaşayan, yapay zekanın yaşayan büyük babası olarak bilinir. Geçen yılın başlarına kadar, 2024 yılın başlarına kadar kendisi Google'ın 2 numarasıydı. Yani yapay zeka ve araştırmalarından sorumlu işte başkan yardımcısıydı. Ekibiyle beraber istifa ettiler bir gün. İşte basın açıklaması yaparak dediler ki bundan sonraki hayatımı ekibimizle beraber yapay zekanın insanlık üzerindeki tehditleri için harcayacağız. Ve o günden bu yana bütün dünyada konferanslar veriyor, her hafta seminerler veriyor ve bu olaylarla ilgili çalışmalar yapıyor. Şimdi Geoffrey Hinton'ın bir dakikalık bir şeyi var. Onu dinlemenizi istiyorum sizden.
We may have things more intelligent than us.
You believe they can understand.
Yes.
You believe they are intelligent.
Yes.
You believe these systems have experiences of their own and can make decisions based on those experiences.
In the same sense as people do, yes.
Are they conscious?
I think they probably don't have much self-awareness at present. So in that sense, I don't think they're conscious.
Will they have self-awareness, consciousness?
Oh, yes. I think they will in time.
Yes. And so human beings will be the second most intelligent beings on the planet.
Yeah. We have a very good idea of sort of roughly what it's doing. But as soon as it gets really complicated, we don't actually know what's going on any more than we know what's going on in your brain.
What do you mean we don't know exactly how it works? It was designed by people.
No, it wasn't. What we did was we designed a learning algorithm. That's a bit like designing the principle of evolution. But when this learning algorithm then interacts with data, it produces complicated neural networks that are good at doing things, but we don't really understand exactly how they do those things.
Bu sözler benim sözüm değil. Yıllardır makinelerin suç işleyip işlemeyeceğine dair <laughs> çalışmalar yapıyorduk. Sonra tabii son birkaç yılda bu yapay zekaya evrildi. Yani Geoffrey Hinton'ın birçok konularını da takip edebilirsiniz, görebilirsiniz ama bununla beraber daha birçok farklı bu alanlarda değişik araştırmalar ve çalışmalar var. Beni en çok etkileyen de tabii konulardan birisi bir insan olarak dünyada yeryüzünde bilindikten bu yana, işte yeryüzü var olduğundan beri en zeki yaratık olarak insan varken artık insandan insan ikinci sıraya düşüyor. İnsan bu varlığıyla ortada kalmıştı. En azından biz Homo sapiensler bu şekilde ortada kalmıştık. O yüzden gelecekteki tehditimizin yine bu konferansın aslında ruhuna uygun olarak bahsetmek istiyorum. Ya işte sürdürülebilirlik ve ayakta kalabilmek, değil mi? Yani insan olarak da artık kurumlar olarak da bunlara ihtiyacımız var. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.
Teşekkürler Gökhan. Çok sağ ol.